Evet arkadaşlar, yepyeni bir videodan herkese selamlar. Şöyle bakın, köy yolunun yanındayız. Köyün en büyük traktörünün yanına geldim. Sinan abi, Sinan Göçken. Ağanın eli tutulmaz. altı bin yüz kırk Deutz. Altılı ünlü pulluk var arkasında. Şöyle bir yakınına gidelim. Sırt sırt arkadaşlar, sanki rolantide gidiyor. Sessiz motor. Altılı. Motor şöyle arkadaşlar, AdBlue yakıt deposu var şurada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ağam ne yapan ya?
İyi be. Video mu çekiyorsun yani?
Ee, yine deviriyorum bakıyorum da.
İyi bakalım. Geç bile kaldık ya.
Geç kaldı tabii sen bu sene ya.
Ya Opa gelmeyince bir de çatı matı işi var ya.
Ne çatısı?
Çelik çatı.
Nereye yaptırıyorsun yine?
Arkaya.
O.
Ha.
Niye?
Takımları koyacağız.
Oo.
Yer yetişmiyor.
<laughs>
Öyle. Sen nereden geliyorsun?
Şurada Ünal abiler sap parçama dönüyormuş, onlara baktık ya.
E, nasıl?
Güzel.
Ya boş ver onu. Biz aldıydık ya, babana verdik, hatırlıyor musun?
He, o da geri vermiş.
O da gitti işte, aynısı. Bir kucak para.
Mısır yerinde lazım ama abi ya.
O zamanlar mısır eken de yoktu. Yalnız yapma diye.
Şimdi lazım ama mısır yerinde ya.
Ne bileyim ya.
Sinan abi alsana bir dönerli ya. Böyle gidip gelip uğraşıyorsun böyle.
Vallahi böyle uğraşıyoruz işte.
Vallahi bir dönerli alsam boş gezdiğini yakıtıyla alırsın o para. Buldu.
Allah Allah. Sertermiş ya kimi yerler.
Sert ya. Kaç saat oldu motor abi? üç bin saat.
üç bin
Kaç model bu?
iki bin on altı.
Sinan abi anlat bakalım kendini biraz ya. Ne yapıyorsun? Kaç teker yer işliyorsun?
Balkere bak. Ha?
Kaç teker yer işliyorsun? Ne yapıyorsun?
İşliyoruz, bin beş yüz işliyoruz.
bin beş yüz mü?
Ha yeter işte.
Ya biz zaten o kadar işliyorduk abi ya.
Sen işle ya.
<laughs>
<laughs> Biz de bu kadar. Anca yetiştiriyoruz.
Kaç teker sulu?
dört yüz, dört yüz elli işte o kadar. bin üç yüzde kıraçta ekiyoruz. bin beş yüz, iki bin arası.
Yetiyor mu bu motor abi sana? Daha büyük olsa olur mu yoksa?
Ya şöyle yüz seksen beygir olacak aldım motor.
Değil mi?
Altılıyı taktım mı tabi.
Hiç arkana bakmayacağım bir daha ya.
Arkaya bakmayacağım.
Baksana yamada adamlar hep yama. Yama yapmışlar tarlayı ya. Benim Afgan korktu motor devireceğim diye.
<laughs> Allah Allah.
Vallahi şurada tipini o bozdu. Bak şöyle gitmiş, kaldırmış kolunu. Abi geldi.
Değil mi? Az önce o vardı sanki motorda ya. Başka adam vardı sanki.
Ya aşağıda şey batmadı, imzer.
Nerede?
Buğdayın üstüne tırmık çekiverdi. Aşağıda pancar yerinde dövülmüş.
Ee, yine rahat gidiyor abi ama ya altılıyla ya. Kıraç daha doğrusu. Kıraç da gider de. Çayırlarda nasıl?
Çayırda da pancar yeri olmazsa bununla bir üstünde gidiyor ya. Benim aydadığım bu. bir M bir H.
Kaç kilometre hız yapıyor bu?
bir M'de vallahi ne yapıyor? Dur bir deneyeyim.
Deneyelim bakalım. Şimdi bir meyle mi gidiyoruz?
Şu an S'deyiz de S çok hızlı ya.
Sen nereden yükseltiyorsun şimdi burada vitesleri ya?
Ha, buradan.
Ha, takviyeleri mi arttırıyorsun oradan?
Buradan da var.
Hmm.
Bu takviye. Bu yükseltir, alçaltır. Bak.
Şu an hızlandı. Ekranda gösteriyor ama hangisinin olduğunu. Ha, sağda.
Ha, burada bunun şey. Bu birin en hızlısı.
Şurada sağda. Çok hızlı yalnız ya.
Çok hızlı. Takviyeye basıyoruz abi. Bak. Saldık.
bin sekiz yüz devirde. yedi kilometre hız yapıyor ya.
yedi.
Böyle gidiyor mu yani çayırda da pancar yerinde?
Pancar yerlerinde gider de her zaman gitmez ya. Dövülük oluyor.
Tabii canım.
Bir, bir M, bir L. Bak. Böyle M, L, H, L. Ha. Bunda da ne yapıyor?
Şu an o dokuz kilometre yapıyor hemen hemen.
sekiz nokta altı. sekiz nokta beş.
dokuz, dokuz diye versen da ya.
H'sinde. L'si var.
En düşüğüm bu da.
En düşüğü.
altı yapıyor. Bununla, bununla her yerde gider herhalde ya.
altı yapıyor. Bunlar her yerde gidiyor. Yonca yerinde gidiyor.
Gider, bu iyi.
Yonca yeri bozdu.
Sinan abi bu yavrun kapısı nasıl açılıyor? Bu kapı açık kalmış herhalde.
Ya o kapı açık. Ha, gene oldu.
Ha. Oldu şimdi. Oradan bir ses gelip duruyor böyle.
Rahat ama motor ya, değil mi?
Motor rahat. İyi bu ya.
Yakıt ne abi buralarda şimdi?
Burada mı? bin yedi yüz bin sekiz yüz ikiye kadar yakar ya.
Bu arazide.
Ha.
Normal ya. T R mısır yerinde üç kilo yakıyor.
Ya mısır yeri farklı. Hani daha sürmedim ama sıkı olur.
Sıkı oluyor ya. Tanelik.
Ama yonca yeri kadar değil.
Vallahi yonca yeri kadar var abi.
Yok ya bak şurada bir deneyim. İnan gerçi mısır yerini sürdüm. Mısır yerinde zorlamıyor.
Ama daha ilk mısır orası ya.
Yo- yonca yerinde acayip zorluyor. Temin aydadığımızda bile bazen şey diyor, bayıyor motoru bazen yonca yerinde.
Yonca yeri de sert ya. Ayar ya. Yonca yeri de sert abi. Kaç yıl işleniyor ya. Bu yoncayı da bozacaksın herhalde.
Yok o daha yeni. O yeni.
Ha, aşağıyı bozdum bir.
Üç sene sonra. Bak tabancanın attığı tavuk görüyor musun? Hala belli.
Ha.
Benim tabancam. Bak bizim hassasiyet burada ya. Görüyor musun?
Orada mı?
Ha bak yanıyor, kırmızı yanıyor. Şu an aşağı basıyor. Şakır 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 çalışmıyor bunlar.
Ne bileyim ben. E sen hassasiyet sürekli oradan mı yönetiyorsun yani oynayacağın zaman?
Yo yönetmiyorum işte, kendi yapıyor.
Bir kere ayarlıyorsun bırakıyorsun ha.
Derinliği işte böyle dördün altı dördün üstü. Bak az yukarıdan yeşile geçti, gördün mü? Yeşil kırmızı yakar. Ama toprak sıkıp sıkmış.
Sıkı ya. Daha kuru çıkıyor sanki biraz ya.
Ya kuru.
Öyle bir tab yok sanki abi.
Vallahi Kenan'a versem burayı katiyen sürmez.
Niye?
O da korkuyor böyle yerlerde.
Allah Allah.
Gerçekten. Ödü kopar ödü.
Ne olacak? Devam ya.
Ha?
Devam ya, ne olacak?
Ödü kopuyor. Bu kadar yama ya.
<laughs>
Motoru vereceğim desem vermez. Haydamaz ya. Mısır olduğunu.
Vallahi işler bitti mi yapacak bir şey de kalmadı.
Ekeceğim şu göle mısır.
Tanelik mi?
Ekmedim ben. Ha? Ne yapayım ya?
Ek abi ya.
Pancar para vermiyorlar ya.
Kaç lira pancar? üç yüz kırk mı açıkladılar bu sene?
üç yüz otuz altı lira alacağım para iki yüz doksan lira. Polar da yok. Tohumu değiştirdiler.
Ne yapacaksın? Hepsinden ekeceğim.
Sıkıntı iş abi ya. Ben de senin olsam pancarı hiç yapmam. Bu sene var ya mısır pancardan daha karlı.
Karlı uğraşmadan aynı para hemen hemen yakalıyor.
Yattığın yerden ser, ser damlamayı sula ya. Bir buçuk ton mısır aldın mı? Mısır bu sene bin yedi yüz lira sezonda. Bir kucak para abi. sekiz yüz, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz lira para yapar.
Bak bu da ikinin ağırı. Bazen böyle aydıyorum.
Öyle de iyi aslında. Ha. Bu da dokuz kilometre gidiyor.
Yo, her zaman gitmiyor ya.
Kıraçlara gider ya ilk yazın. Kıraçlara gitmiyor mu?
Ağır oluyor. İlk yazın daha ağır toprak.
Allah Allah.
Vallahi daha ağır. Bu kadar derinlikte bile şey etmiyorum. Bak mesela tekeri yonca yerinde bassın diye bir delik daha çektim. Gördün mü? Baydı bak. Şöyle yaparsan gider. Ha, şimdi bastı.
Öyle gidiyor. Kuyruk çok büyük yalnız ya.
Krangı genişlettim. Kapatmıyordu çiziyi. Adnan'a.
Ha, çok iyi olmuş böyle ha.
Ya güzel kapatıyor değil mi? Şimdikiler ne yapmışlar biliyor musun? Bunları.
Ünlü mü?
Yok yok, motorları.
Ha. Ne yapmışlar?
Motorları güzel. Benim yüz yirmininki gibi. Ama şanzıman kötü.
David. Niye?
Vallahi yazmış birisi İtalyan diye. Bu Z F.
Hmm.
Motor üstün bundan. Ama şanzıman bence üstün değil.
O kaç ileri kaç kere oluyor?
O üçe bölüyor. Bu dörde bölüyor.
O üçe mi bölüyor?
üçe bölüyor. Onda burada bu kolçak yok. Mesela bu yok bak. Burada benim her şey burada.
E onda nerede? Sağ tarafa mı almışlar hepsini?
O anda şurada. Buraya koymuşlar.
Ee, orada bir şey olmaz öyle.
Ha, motoru bundan üstün. Yani gaz yemesi üstün. Ama şanzıman bence üstün değil. Bunun şanzıman Z F.
Z F güzel ya.
Öteki İtalyanmış. Dün Facebook'ta gördüm.
Şu düğmeler neye yarıyor abi? Kırmızılar.
Hangileri? Bunlar.
Kolçaktakiler ha.
Ya bunları iptal ettirdim. Bu A S M şey.
Süspansiyonların mı onlar?
Yok yok. Bu çift çeker. Bu diferansiyel.
Allah Allah.
Bu A S M'de böyle hani hep şeyde gitsin diye.
Aa.
Diferansiyelde gitsin diye. Döndün mü devreden çıkıyordu.
Otomatik mi? Otomatik diferansiyel.
Ben iptal ettirdim onları.
Niye?
Ya kendi kendine geçti.
Hmm.
Kendi kendine nasılsa geçti, çıkmadı. Ben de dönmeye kalkınca zorlamaya başladı, hemen hissettim, iptal ettirdim.
Şu sağdaki ne?
Bunlar bunlar kuyruk miliymiş.
Onlar ne?
Hiç çalıştırmadım ki.
Hmm.
Daha bir tane kuyruk mili takılmadı bu motora. Burada bunlar da kuyruk milini yönetiyor. Nasıl bir şeyse.
Şu otomatik kuyruk mili işte ya. Şunlar ne artık bilmiyorum ama alttaki otomatik kuyruk mili.
Hiç bilmiyorum. Ben de bilmiyorum yani.
Şu ne?
Bu şey. Motor ilk çalıştığı zaman kilidi açmak için hidrolikleri kilitliyor ya, o sesi duyunca açmış oluyor.
Ee, hmm.
Yani indir kaldır yapıyor.
Başka da pek bir şey yok herhalde ya.
Yok yok. Başka da yok işte. Aa, bunlar. Şu neymişti ya? Bu ne ya? Bu da gaz sabitleme herhalde. Onu da kullanmıyoruz.
O
Şu devir sabitleme.
hmm. Onu niye kullanmıyorsun abi?
Yok ya. Köşede ne yapacaksın?
Bak şu an kaç devre çıkardı?
Ayarlamışız bin sekiz yüze.
Aslında o çok iyi olur biliyor musun?
E köşede çıkarken gazı birden kesersen, kesersen ne olacak?
Bir kere basıvereceksin.
Motor birden böyle kalıyor.
Ayağına bak şimdi. Bas şimdi ona. Şimdi ayağına gaz ver biraz da sonuna kadar.
İyi.
Bak görüyor musun? Yine alıyor. Ayağınla ayarlayacaksın, düğmeye basıvereceksin, iptal olacak.
Ha, o sıra şey edeceğim.
O alırsan bir daha onu hep kullanırsın ya.
Alışmamışım ki. Alışmamışım. Demek ki bir ayarlamışık bin sekiz yüzde durmuş. Bu da işte T L S midir nedir işte önüne kaldırıyor indiriyor ya.
Hangisi?
Bak mesela şu. Dur şunu çıkartayım. A S M dedik. Şimdi bu şeydedir. Kalkık değil şimdi kalkar. Kalkık mı ki?
Oo.
Ha, yol pozisyonu bu işte, bunlar da koyduk.
<laughs> Allah Allah.
Ha.
Tarlaya girdim basıyor mu?
Basıyorum da çekere gelince devre dışı bırakıyor herhalde ya.
Hani dışarıdan yap bakalım bir videosu çekeyim abi şunu.
Çek bakalım.
Ön süspansiyon arkadaşlar çok iyi. Sinan abi ben gidiyorum. Hadi kendine iyi bak, kolay gelsin. Arkadaşlar bu çok hızlı gidiyor. Arkadan yetişemiyoruz. Ya şu an toprak da tabii böyle bir çayır toprağı olmadığı için biraz daha rahat gidiyor. Zaten içeride sohbetleri duydunuz. Bu arabada böyle, bu, bu motor da böyle. Güzel motor ama kullanışlı ya. Ama Sinan abi de bir tane daha Deutz var. beş bin yüz yirmi C. Ondan daha da memnun. Altılı yerde çılgınlık yapıp ona da bağlıyor yani. O da altılıyı çekiyor iyi kötü.
Evet. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. D otuz bir göstermedim. Buradan yoldan geçiyordum, gördüm. Size de göstereyim dedim. Köyün en büyük traktörü bu. Yani bundan daha büyüğü yok bizim köyde. İkinci yine işte Sinan abinin beş yüz, beş bin yüz yirmi D otuz var. Bizim T R altı var. Tümosan Maxima var. Öyle yüz beygir üstünde çok motor yok köyde. Bir tane elli dört elli Massey var. Hattatlar var. Yüzlük, yüz onluk. Öyle yani ortalama. Köyün beygir gücü bu aralarda. L iki yüz duruyor burada. Evet, kendinize bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.